Amina, bunlar çok sinirimi bozuyor.
Yapma Steph. Bence çok romantik.
Angie, iyi ki seninle beraberim.
Evet biliyorum. Çok şanslısın.
Hı hı.
Bunun nesi romantik? Kampüsün her köşesinde kucaklaşmak mı? Görmek zorunda mıyım ben bunları?
Steph, bunun sonsuza kadar sürmeyeceğini biliyorsun. Yakında kavga edecekler.
Artık izlemek istemiyorum. <clears throat> Başka bir yerde sarılın, burada değil, tamam mı? Gidin.
Steph, ne yapıyorsun? Sakin ol. Hayır. Eğer hoşlanmıyorsan gözlerini kapatabilirsin.
Angie, kızma ama bizi kıskanıyorlar.
Amina, hadi gidelim buradan. Bıktım şunlardan.
Yapma Steph. Niye böyle yapıyorsun?
Canım çok sıkıldı.
Kılıbık Puzzle.
Evet, harika. Benimle çıkmasını isterdim.
Kafayı mı yedin? Angie kankamızın kız arkadaşı oğlum. Puzzle bunu duyarsa seni eziklere şutlar.
Yanlış bir şey mi dedim? Angie çok güzel. Hepsi bu. Sadece hayal ediyordum.
Sessizce hayal et, aptal.
Puzzle, hadi gidelim. İnsanların bakışlarından rahatsız oldum.
Tamam, nasıl istersen. Ezikler çekilin.
Dikkat et, Bubble'ın bacağı ağrıyor.
Hey çocuklar, ne habersiniz? Ben iyiyim.
Umrumuzda değil. Hey arkadaşlar, neden bu kadar kabasınız? Bubble'ın bacağı kırıldı.
Kavgada kırdım.
Biraz daha konuşursan öbürünü de kırarız.
Beyler, burada olmanız harika. Tüm kampüsü toplamamız gerek. Sizinle çok önemli bir konuda konuşacağım.
Aslında kafeye gidiyorduk.
Max öğretmenim, lütfen başka birine sorun.
Arkadaşlar, bu önemli. Yardımınız lazım yani.
Tamam, anladık.
Umarım yüzümü kara çıkarmazsınız.
Hadi hadi gidelim.
Gidelim. Bekleyin ezikler. Max öğretmeni duydunuz mu? Kampüsteki herkesi toplayın.
Hızlı olun, bu önemli.
Aslında size söyledi.
Niye buradasınız?
Anlamadım. Diğer bacağını da mı kırayım yoksa ha?
Ha? Tamam çocuklar, Bubble'a dokunmayın. Zaten kendini kötü hissediyor. Her şeyi yapacağız. Merak etme. Hadi Bubble, dikkatli yürü.
Ne istediniz ezikler?
Max öğretmen bugün bizi çağırdı. Çok önemli bir şey söyleyecekmiş.
Evet, çok önemli.
Bitti mi?
Evet.
Defolun. Kürdan çocuk ve arkadaşları yine bir şey yaptılar kesin. Eminim.
Kesinlikle.
Tamam, hadi gidelim.
Gidelim.
Diana, Puzzle ve ben sarıldığımızda tüm kampüs bize bakıyordu. Bakışlarından rahatsız oldum. Çok kıskandılar.
Umarım onu herkesin önünde öpmemişsindir.
Tabii ki hayır. O öpmeye çalıştı ama ben henüz hak etmediği için ondan uzak durdum. Böyle olmalı.
Kampüsteki tüm erkeklerin hasta olduğu senin gibi bir arkadaşa sahip olmak çok güzel.
Evet Diana, popüler olduğun zaman ne kadar zor olduğunu anlayacaksın.
Anlıyorum Angie.
Oo kızlar.
Aa, neden odamıza girdiniz siz?
Belanızı mı arıyorsunuz siz?
Angie çok havalısın ha.
Diana sen de harikasın.
Aklınızı mı kaçırdınız?
Niye girdiniz buraya?
Hayır kızlar, Max öğretmen herkesi toplantıya çağırmamız gerektiğini söyledi de o yüzden geldik.
Angie kampüste çok önemli bir şey oldu. Aa, Angie.
Duyduk sizi.
Duyduk sizi, şimdi çıkın odamızdan.
Şimdi çıkın buradan. Hadi, yoksa puzzle ararım.
Tamam kızlar, görüşürüz. Sıkılırsanız bizi arayın.
Defol git.
Çocuklar neden burada olduğumuzu biliyorum. Ezikler bizi öğretmene şikayet etti ve herkesin önünde benimle konuşacak.
Evet ezikler, eğer böyleyse bittiniz. Hiçbir şey yapmadık.
Hiçbir şey yapmadık.
Steph, Max öğretmen neden bizi çağırdı?
Muhtemelen geziye çıkacağımızı söyleyecek.
Çocuklar, görüyorum ki herkes burada. Harika. Sizi çok önemli bilgiler vermek için topladım. Kampüsün büyük bir aile olduğunu biliyorsunuz ama ne yazık ki bu ailenin başı her zaman belada ve ben bundan çok sıkıldım. Bu yüzden kampüste sürekli disiplini bozan kişiye oy vererek atmaya karar verdim. Nasıl yani?
Nasıl bir şey bu ya?
Ne demek
Yani kime
Aa, öyle mi? Nasıl olacak
oluyor ya? Nasıl olacak
oy vereceğiz? Biz mi
peki bu?
yani?
vereceğiz?
Kime oy
Hiçbir şey
Oyu nasıl
vereceğiz?
anlamadım.
kullanacağız acaba?
Kafam çok karıştı.
Bilmiyorum,
Hiç bilgim yok.
Nasıl
Çok
bu konuyla ilgili
yapacağımızı
garip bir şey.
biraz konuşuruz.
biliyor musun? Sessizlik! Gün içinde kampüsten atmak istediğiniz kişiye oy kullanabilirsiniz. Tamam mı? Tüm oylarınız bu kutuya atılacak ve lütfen sorumlu olun çünkü çok önemli bir karar bu arkadaşlar. Pekala çocuklar, gidebilirsiniz. Sen kime
Kime oy
Sen kime oy
kullanacaksın oyunu?
vereceğiz şimdi biz ya?
vereceksin?
Niye bu
Hiç bilmiyorum, daha
Acaba kime oy kullansak?
sorumluluğu bize
Hiç kafamda
düşünmedim.
bıraktılar ki?
hiçbir şey yok şu anda.
Peki ki bak kime oy atacağız?
Daha karar vermedim ama sanırım puzzle olacak.
Acaba aynı anda 3 kişiye kullanabiliyor muyuz?
Olmaz Bubble. Öğretmeni duymadın mı? Sadece bir kişi dedi. Bir kişi.
Maalesef. Olsaydı zaten Ben, Dance ve Puzzle'ı atardım.
Buna ihtiyacımız yok. Puzzle'ı yolladık mı arkadaşlıkları bozulacaktır.
Kızlar kime oy atacaksınız?
Daha karar vermedik.
Daha karar vermedik.
Evet Amina, kime atacaksın?
İki seçeneğim var ama hala düşünüyorum.
Angie'ye atacağım, beni çok rahatsız ediyor. Kampüsten gitmesi gerek.
Çocuklar, biz kampüsün en havalı çocuklarıyız. Kimse bize oy atamaz.
Kampüsün reisleriyiz.
Oo, gözlerime inanamıyorum. Şuna da bakın. Ezikler.
Steph, hadi bu saçmalığı görmek istemiyorum. Bırakın bizi.
Çekilin şuradan.
Puzzle başlama yine. Bırak bizi.
Oo, ezikler sanki cesaretlenmiş. Ne yapacaksın?
Kiba ve ben sana oy atacağız. Kampüsten atılacaksın.
Puzzle oylamaya kadar onlarla tartışmayalım.
Ya bize oy atarlarsa ve kampüsten atılırsak ne yaparız?
Tamam ezikler, sakin olun. Sadece size afiyet olsun diyecektik. Hadi çocuklar.
Gidelim.
Onlara ne yaptığımızı gördün mü?
Keşke her gün oylama yapsak.
Evet.
Kamil, bu kişiye karşı oy vererek doğru olanı yaptığımızı düşünüyor musun? Ne dersin?
Aslına bakarsan bu kişi kampüste olmayı hiç hak etmiyordu zaten.
O mu yoksa o mu anlamıyorum.
Artık önemli değil.
Diana, kime oy vereceğini hiç düşündün mü?
Angie merak etme, kesinlikle puzzle'ı atmayacağım.
Erkek arkadaşıma oy atamazsın zaten.
Angie, Hulk'a atacağım. Çok sinir bozucu birisi.
Ben de Steph'e oy atacağım. Son zamanlarda çok canımı sıkıyor çünkü.
Acaba herkes puzzle'a oy atarsa Hulk'la çıkar mısın acaba?
Hulk'la mı? Hayatta olmaz. Diana, ya herkes gerçekten puzzle'a oy atarsa? O zaman ne olur?
Dinle beni Angie. Her şeyin avantajları var. Puzzle kampüsten atılırsa çalışmalarına devam edebilirsin.
Hayır Diana, bir şeyler düşünmeliyiz. Herkes Hulk'a oy atmalı, değil mi?
Oyları değiştirebiliriz ve sonra Puzzle bizimle kalır. Hulk da sonsuza kadar kampüsten gider.
Diana, ne kadar zeki bir arkadaşa sahibim ben ya. Sensiz ne yapardım? Hadi gidelim.
Pekala, bugün biri kampüsten ayrılıyor. Ve kim olduğunu tahmin edebiliyorum.
Arkadaşlar, oylama bitti. Sanırım düşünmek ve karar vermek için bolca zamanınız oldu. Pekala. Bugün kampüsten ayrılacak kişinin adını açıklamanın zamanı geldi. Diana, lütfen oyları say.
Hulk.
Ha, başaramayacaksın.
Bubble.
Muhtemelen Angie, çünkü soyunma odasına girdim.
Acaba o da mı bana attı?
Angie.
Nasıl oldu bu? Belanızı mı arıyorsunuz siz?
Angie, merak etme, kimin yaptığını bulacağım.
Kampüste fare olduğunu biliyordum.
Steph. Öyle mi? Göreceğiz. Puzzle.
Ezikler dikkat edin. Sizi affetmeyeceğim.
Hulk.
Yine mi ya?
Hulk.
Hulk.
Hulk'a neden bu kadar çok oy var?
Gerçekten. Hulk.
Bu çok saçma. Neden bana karşı bu kadar çok oy çıkıyor?
Çünkü sen en aptalsın.
Çoğunluk Hulk'a karşı oy vermiş. Bu yüzden Hulk kampüsten ayrılıyor.
Hak etmişti.
Kampüste bir sporcu vardı ve artık yok.
Kamil, dostum sen de mi bana attın? Bunu nasıl yaparsın?
Hulk sakin ol. Tabii ki atmadım.
Amina, Steph, peki ya siz?
Hayır Hulk, biz arkadaşız.
Asla arkadaşımıza oy atmayız.
Ezikler, hainler, siz mi attınız bana? Söyleyin.
Hulk tabii ki beni kızdırıyorsun ama puzzle daha sinir bozucu. Bu yüzden ona attım.
Evet, beni de sinir ediyor.
Daha ne duruyorsun? Herkes sana atmış. Çık kampüsten.
Saymayı bilmiyor musun?
Evet, Max öğretmenim, oylama bitti. Hulk'u kampüsten attık.
Çocuklar, bana karşı mısınız yani?
Öğretmenim, bunun yanlış bir oylama olduğunu ve birinin oyları %100 değiştirdiğini düşünüyorum.
Tamam, açıkçası güvenlik kameralarını kontrol edeceğim ve herkesin oylama kurallarına uyup uymadığına bakacağım.
Angie duydun mu? Max öğretmen kameraları izleyecek ve herkes öğrenecek.
Max öğretmenim, kameraları izlemenize gerek yok. Bunu...
Ben yaptım.
Ne? Diana, sen benim asistanımdın. Bunu nasıl yaparsın?
Lütfen affedin.
Diana, lütfen bekle. Hulk'tan kurtulmak istediler ve kendilerini yaktılar.
Evet, yani kampüste kalıyorum, yaşasın.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce kampüste kim gereksiz? Ayrıca kanalımızı beğenin ve abone olun. Zil düğmesine tıklayın ve yeni bölümlerimizi bekleyin. Ayrıca görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.